Yepyeni Kia Sorento arkamda arkadaşlar. Kia Sorento'ya ilk bakış, hep birlikte Kia Sorento. Let's go. Öncelikle dış tasarımıyla başlayalım. Burada görüyorsunuz LED gündüz farı kullanılmış. Yepyeni Sorento. Üçlü bir far düzeni var. Kia yazısı var. 22 inçlik. Tabii bu SX modeli paket arkadaşlar. Yani en yüksek paketi. 22 inçlik jant kullanılmış. Siyah aynalar var. Yeni stop lambaları. Bagaj hacmi oldukça geniş. Buradan koltukları yatırıp kaldırabiliyorsunuz.
Has it too far back in front of it.
Evet. Buradan koltukları yatırıp, yani 6 kişilik oturma düzeni olduktan sonra bile burada görüyorsunuz oldukça yer var.
Yep, you just pull the string. So you just do this.
Evet, arkaya geçtiğimizde burada bir tane bardaklık var. Şuraya bastığınız zaman koltuk yatıyor arkadaşlar. Veya buradaki tuşla koltuğu yatırıp arkadaki oturanlar için şöyle biz oturalım. Yeni Sorento. Vallahi arkada oturanlar için oldukça yer var aslında arkadaşlar. Burada görebiliyor musunuz? Şöyle kapıyı da kapatayım ben. Çok ses var. Oldukça içi ferah diyebilirim. Arkada iki kişilik daha yer var biliyorsunuz çocuklar için. Burada bir tane kol dayama, kol tutacağı. Burada iki tane iklimlendirme var arkada oturanlar için. Bu da ön kabin. Şimdi birazdan da ön kabine geçeceğiz. Burada Sorento yazısı da var.
Evet, elektrikli koltuklarınızı ayarlayabiliyorsunuz. Koltuklar fena değil. Tabii bu SX modeli olduğu için en üst paketi. Burada All Vehicle Drive diyor. Evet, bir de ön tarafına bakalım. Yolcu tarafına. Sorento bize neler sunuyor ön tarafta. Kapımızı kapatalım. Evet, Kia amblemi burada. Burada işte göstergeleri falan ayarlıyorsunuz. İklimlendirme veya hız kadranı. Tabii ki şu anda çalıştıramadığımız için buradaki ekranı göremiyorsunuz ama iki tane analog, ortada bir tane dijital ekran var diyebilirim. Burada da bir tane ekran var. Buradan ses açma, kapama, radyo frekans ayarları, dörtlü flaşör. Burada iklimlendirme, klima ayarlarını yapıyorsunuz. AC burada, vites topuzumuz burada. Burada kablosuz şarj cihazı var. Kablosuz şarj imkanı var. İki tane USB çıkış var. Burada koltuk ısıtma ve soğutma ayarları. Kia Telluride'ın yavrusu diyebiliriz. İki tane bardaklık var. Buradan sürüş modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Auto hold burada da var. Elektrikli park freni var. Burada kol dayama ve iyi bir şeyimiz var. Burada boydan boya moonroof var arkadaşlar. Kısaca böyle. Kia Sorento. Kia Sorento'nun fiyatı burada var mı? SX modeli bakın burada yazıyor arkadaşlar. Fiyat listesi burada var. SX All Vehicle Drive 39.000 dolar. 2,5 litrelik GDI'yi da 42.000 dolar. Yani bu 42.000 dolar.
Good morning, welcome to Chicago International Auto Show. Welcome to Kia. We're glad that you're here. We invite you to come on in, spend a few
Evet, yeni Kia K5 arkadaşlar. Hemen arkamda. Şimdi de Kia K5'in yeni Kia K5 GT Line incelemesine bakalım.
We do have some of our most popular models available to test drive out on Indiana Avenue.
Dış tasarımından başlayalım. Kia K5. Bu aracı arkadaşlar geçen sene Amerika'da satışa çıktı.
Over towards the Ford display. You'll see that location downstairs outside on Indiana Avenue.
Yeni Kia amblemi burada da var.
Look for the Kia tent and sign set up there, and you can test drive several of our most popular models, including the K5, the Telluride is out there.
Güzel bir spoiler var.
I know the EV Niro is out there as well.
22 inçlik jantlarımız var.
So this is a great time to get into one of these vehicles and actually test it out for yourself.
Pirelli'nin siyah aynalarımız var.
On the platform is the star of the show.
Parlıyor.
This is a brand new, all-new, all-electric vehicle from Kia.
Önde sunroofumuz da var.
This will be debuting during the first quarter of next year. This is the EV6. Brand new, all-new, all-electric. This is going to feature two different battery sizes.
Arkada da 4 egzoz çıkışımız var.
Horsepower 300 by 167 with a larger battery that can go over 200 horsepower.
Tamamen LED. Arka stop lambaları var. K5 ve bu arkadaşlar GT paketi.
There's going to be a second motor which is going to power an all-wheel drive system.
Yani bu Kia K5 GT.
This is a rear-wheel drive vehicle with an additional motor powering an all-wheel drive system that's going to give you over 300 horsepower with that all-wheel drive. And then coming out later on, is a GT version, which will give you over 500 horsepower, 0 to 60 in about 3.5 seconds.
Yani mavi de yakışmış. Burada bir tane kameramız var.
So we'll look forward to seeing that coming out later on next year. But in the first part of next year, we'll have these two other batteries debuting. Gorgeous vehicle and some beautiful lines. They're calling this a low-profile crossover vehicle.
GT Caliber oluyormuş burada.
This is a collaborative effort from all of the design studios around the world. So the U.S. Design Studio, our Korean studios, our Paris and Berlin studios all came together to come up with this fantastic new design.
Önce arkasına bakalım.
If you can see the platform that we're featuring, the cutaway that's over here, this is the new EV platform that we'll be using for several of our new EV vehicles that are coming out between now and 2026.
Siyah. Arkada iki kişilik havalandırma var. İki tane de USB çıkışımız var.
So this is the first one, the EV6, that's built on their platform. You'll notice that all the batteries are flat along the bottom of the platform. That allows us to build a number of different designs on top of that platform.
Var. Ön tarafa geldiğimizde burada harika bir işçilik var.
So this is the first one that we're coming out with. Pricing is going to be announced next month, so we look forward to seeing those numbers.
Burada elektrikli koltuk ayarlamalarımız var. Koltuklar.
They are targeting with a larger battery a range of 300 miles on a single charge.
Burada baldır için güzel bir koltuk şeyi var.
This vehicle will also have an 800 volt capacity, so if you are able to use a supercharger, and that infrastructure is getting better all the time, that supercharger, that 800 volt, will give you an 80% charge, 210 miles you can add to your range in about 18 minutes.
Ve GT. Evet. Kia K5 GT. Evet, harika bir direksiyon var. Burada güçlü bir direksiyon var. GT yazısı.
So in the It takes you to check your emails or grab a cup of coffee, you can get over 200 miles using that 800 volt charger, that supercharger.
Ekranları. Analog gösterge var bunda da. Burada da bir tane büyük ekran var. Ses açma kapama var.
This is also going to be able to do what we call a vehicle to load capacity.
Burada klima iklimlendirme ayarları var.
So you can actually charge and use this as a portable generator.
USB çıkışı, kablosuz şarj var mı bilmiyorum. Hiç beğenmediğim vites topuzu.
Charge up your electrical devices. You can even charge or help give boost to a stranded EV vehicle, another EV car, with this vehicle.
Yani bu 90'lardan kalma vites topuzuna benziyor. İnanılmaz berbat. Park freni, elektrikli park freni var.
So that's another very exciting feature that is going to be available on the EV6.
İki kişilik bardaklık var. Drive modlarını buradan ayarlıyorsunuz.
Another cool feature that I like is an augmented reality head-up display.
Burada koltuk ısıtma ve soğutma var.
Now, if you're familiar with head-up display, where it projects this navigation turn by turn over your windshield, these are going to be 3D images.
Burada kol dayama ve güzel bir göz var. Koltuklar dediğim gibi güzel.
3D images projected that are going to be floating over your car.
Sunroofumuz da var. Kırmızı dikişler atılmış.
Very cool, very exciting.
Burada GT yazısı var arkadaşlar.
The graphics on this car are going to be gorgeous.
Gördüğünüz gibi.
We can open up the trunk for you here, give you an idea of what this looks like. There's
Tek sevmediğim Kia K5'te şu vites topuzu olmuş.
your charging port is back here.
Evet, Kia K5'te böyle.
There you go. Makes sense, back where you would normally pull up a regular gasoline vehicle. If you'd like information on this car, we can email that to you as well. Be sure to check out one of our product specials. We can open up a couple of doors here for you.
Fiyat var mı? Evet, 2021 Kia K5 GT Line.
Beautiful suede insets on the seats, that sleek interior cabin.
Arkadaşlar, fiyatları burada. GT Line burada arkadaşlar.
It's a 12.5 inch LCD screen that spans across the entire front of the vehicle there.
29.000 dolar. Diğer paketleri de burada.